Yenilenen tadıyla Çokokrem şimdi daha da lezzetli.
Sil ayaklarını.
Nasılmış benim anneannem?
Hadi de oradan hayırsız.
Anneanne? Bu ne?
E ben de sana soruyorum. Bu ne? Haftası gelmeden bozuldu bu. Isıtmıyor işte.
Nereden çıktı bu? U F O değil ki.
E Ferit'ten.
Ferit kim?
Ferit satıcı çocuk.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bir U F O istiyorum dedim.
Hay hay, iki tane verelim.
Bunlar U F O mu evladım dedim.
Bu da U F O, bu da U F O.
Biz yaşlı insanız. Beni ısıtır değil mi dedim.
Güneşten koptu bunlar.
Dedi. Ben de aldım.
İyi de anneanne, her satılan U F O değil ki.
Bir fazla gel.
Dijital kumandasıyla ısı ve zaman ayarı yapabileceğiniz U F O sizi ekonomik ve konforlu ısıtır. U F O, ısıt hayatı.
Kimden aldın bunları?
Bundan.
Hay.
Moda, eğlence, güzellik, lezzet, aşk, iş. Hepsi bu noktada. Kimsenin kayıtsız kalamayacağı, yatırımcısının uğru, Avrupa yakasının en havalı caddesi Bahçeşehir'de. Rutinlere takılma. Kapını aç, buluş onunla. Üçüncü Cadde. Yeni buluşma noktanız.
Bir banka var cebinizde. Siz ne zaman isterseniz o zaman açılan, sadece sizin için çalışan. Nerede olursanız olun hep yanınızda olan. İstediğiniz operatörden, istediğiniz zaman daha hızlı, daha kolay. W A P ve S M S'ten daha ileri cep telefonu bankacılığı İşcep. İş Bankası'ndan yeni bir ilk. Siz de internet bankacılığını cebinizde taşıyın.
Herkes için bir Volkswagen var. Tüm modellerimiz çok özel ödeme koşullarıyla Volkswagen yetkili satıcılarında. Volkswagen, Das Auto.
Hemen para lazım.
Nüfus cüzdanın var mı?
Var.
Peki ya cebi?
E o da var.
O zaman kredim yaz, boşluk bırak, T C kimlik numaranı S M S olarak otuz iki seksene gönder. Kredi onayın beş dakikaya cebinde. on bin Y T L'ye kadar otuz altı aya varan vadelerle cebimde kredi denizden yeni çıktı. Üstelik evraksız masrafsız. beş dakikaya değişir her şey.
İftardan sonra hafif bir tatlıya ne dersin? Öz süt frambuazlı güllaç derim. Öz süt, yaşam için tatlı şeyler.
Bulaşık deterjanı etkisiyle mükemmel temizlik, mis koku hesaplı fiyat. Üçü birden Ace deterjanda.
Aklın yolu üç.
Hürriyet hediye yağmuru devam ediyor. Tam üç hediye yine Hürriyet'le geliyor. bir. Ülkemizin en ünlü aşçıları tarafından adım adım fotoğraflarla ve pratik anlatımla hazırlanmış Türk Mutfağı Dergisi. iki. Dünyada milyonlarca çocuğun takip ettiği, eğlendirirken öğreten Art Crazy Yaratıcı Çocuk Dergisi. Evinizde kolayca bulacağınız malzemelerle çocuklar kendi oyuncaklarını yapacak, boyayacak, çizim yapacak, yaratıcılığını geliştirecek. üç. Ödüllü Bilbul Özel Dergisi. Hepsi Hürriyet'le, hepsi ücretsiz. Bu cumartesi bayinizden istemeyi unutmayın.
Sevdiklerinizle güvenle paylaşacağınız muhteşem ikili Keskinoğlu'ndan.
Şimdi Shell'de Maksimum'da.
Anlaşmalı istasyonlarda Eylül boyunca tek seferde ilk yetmiş beş Y T L ve üzeri akaryakıt alışverişinize on Y T L Maxi puan hediye.
Dijital uydu alıcısında en ileri teknoloji. Dünyanın en büyük üreticisinin Türkiye'deki tercihi. Türkiye genelinde iki yüzü aşkın servis noktası. Avrupa Birliği'ne ihracat ve geleceği tasarlayan yatırımlar. Türkiye'nin dünyaya açılan bir teknoloji markası var. Botek.
Buralarda bir garanti varmış. Garanti? Az önce buradaydı gitti abi. Neredeydi? Az önce şuradaydı. Çekti gitti. İki dakika önce gelmiş olsa boştan yakalarsın yani, ben sana söyleyeyim. Garanti Bankası'nı arıyorum ama.
Şimdi buradaydı ya.
Burada?
Hah, işte şurada. Koş koş yakalarsın. Koş. Ya koş.
Ben garanti arıyordum.
Garanti? Ha garanti. Tutsana şunu bir ya. Hayırdır, işlem neydi? Havale. Nereye? Edirne. Edirne güzel yer ya. Hah buradaymış. Bu ne? E, garanti.
Avrupa'nın en iyi internet şubesi şimdi cebinizde. Garanti Cep Şubesi. Vapgaranti nokta com nokta tr. Garantiden. Üstelik tüm işlemler ücretsiz. Başka bir arzunuz?
Bina yok mu bina? Bina bina.
Yenilenen tadıyla Çokokrem şimdi daha da lezzetli.